Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Ben biraz erken başladım. Konuşmayı unuttum. Hem babaannem içeride konuşuyor. Onun sesini duyarsınız. Merak etmeyin. Şimdi beraber P U B G oynayacağız. Ben atlama yerine kadar durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Ve ben de kızım ama P U B G oynamak biraz size değişik bir şey olabilir. Çünkü P U B G normalde kızlar oynamaz ama ben eğleniyorum yani. Size ne? Size derken sizi demiyorum. Başka birilerini diyorum. Böyle linçleyenler diyorum. Linçleyenler var. Babam bir de bana yanlış doğmuşsun, erkek doğacaktın diyor. Ne alaka yani? Ben belki oynamak istiyorum. Neyse. Başladık, bismillah, korkuyorum. Daha polibim var. Onu sıkıla. Ben öleceğim. Adam var orada. Ben arabayla kaçacağım. Şuradan bir kasılıp gideceğim oraya. Ve böylece kurtulmuş olacağım. Gir gir. Lan. Ah, oyun durdu galiba. Kaçabilir. Kapat. Silah var mı? Af, bu ne ya? Yere buraya bunu veriyorlar. Bırak. Seni de bırak. Bir. Aa, bir tane silah var. Oo, kaskım da yakıyor. Biraz sessiz konuştum. Özür dilerim. Ara sıra dalıp sessiz konuşabiliyorum. İlk önce güçlenmemiz gerek bu arada. Ay korkuyorum. Gidiyorum şimdi. Hadi bismillah. Subhanallah. Ne olacak acaba? Anne. Korkuyorum ya. Allah. Oh my god. Tuzlu balık roketi alacağım. Ben niye buna tuzlu balık roket da roketar demiyorum. Neyse, onu kafaya takma sen. Elif neyse. Elif derken kendi adımı demeye çalışıyorum. Sıkıntı çok fena olmuyor. O, ah, hey, doğru, internet çekmedi. Babaannemdeyim, internet çekmiyor. Biri var mı acaba? Gelir de, gelen her zaman bunlar yerler. Şuradan şeyler almıyor, lazım oluyor. Bu arada ben almıyorum, otomatik alıyor. Kaç kaç. <coughs> Annem. Ay kendi şeyi var oraya. Aa, bir saniye. Dükkan jeton bana lazım oluyor. Ben bir şeyler alıyorum. Evet, neden ben kendime bakıyorum? Oh maşallah. Ya evrimleştirilmiş tuzlu balık roketer istiyorum ya ben. Ay. Ne oldu? Ne oluyor? Ben şimdi yerle bizimkilerin yanına gideyim. Bunu biraz korkakça davranayım. Aa evet, araba. Ay konuşmadım biraz, özür dilerim. Araba. Benzin. Benzin fena değil, bir yer gider. Niye buradan değişik sesler geliyor? Sıkıyorlar. Lastik sesi, bomba sesi. Ay sıkıyorlar. Burada bir ses dedim, ben öyle kız değilim. İşte geliyor. Özel harekat. İşte özel harekat. Yandım mı yanarım. Yanmazsam yanmam. Sana ne? Sana sana ne? Niye beni yapayım? Ha tilki. Ha peruk nerede? Peruk. <laughs> Ay bırakacağım bırakacağım. Olacak. Sıkmayın. Kanka nasıl saç modelleri yapıyorum? Neyse yürü git. Geliyoruz.
Neyse. Gel bir de. Bırak.
Çok güzel bir televizyon.
Hmm.
Olsun ben ne yapayım? Hastalık var. Çocuklara, kocanıza da sağ olun, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar bi- biraz konuşmadım. Ben bir çağrı kulesine gidip geliyorum. Bir saniye. Ne? Ee, bir saniye bir saniye. Durdurmam gerek. Evet arkadaşlar kulesine geldik ama adamı öldürdüm. Ölmüyor. Heh. Oha, nereden sıkıyor? Bir arabaya bineyim. Bat üstü.
Kumar oynayan var, senden uzak olan var, peygamberinden uzak olan var, kendini mümin saymayan var, yanlış gitmiş olan var, vefat etmiş olan var. Kısacası eksiklik içinde eksiklik geçiren kardeşlerimiz var. Ama onlar bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz, canlarımız, ciğerimiz. Yanlış yapsalar da bizdendirler.
Öf ya. Öldüm.
Biz
Don't give up.
Ben
onlardan, onlar
Your
çağırır.
bizden.
Evet, evet bu
teammates can still recall you.
Rahmetin hepimize muamele et.
çağırır.
Sen biliyorum ya Rabbi, diledin mi göğü yere çevirirsin.
Çağırır. Bu adam çağırır. Değil mi?
Yeri göğe çevirirsin.
İnşallah çağırır.
Tufan yaratırsın. Fırtınalar, şimşekler emredersin. Sen sensin çünkü. Sen Allah'sın.
Bu çağıracak galiba.
Sen Allah'sın.
Bir saniye.
Sen Meliksin, Rab, Rab'sın, Kuddus'sun, Selamsın, mü, müminsin, müheyminsin, cebbarsın, muntakım olansın.
Eh, dondu sandım.
Ne kadar yap, ne kadar saysak senin hakkını veremeyiz ya Rabbi.
Yay. Çağırdı.
Ama kapındayız, kurbanın olayım.
Allah.
Bu kapıdan bizi boş çevirme ya Rabbi.
Çok iyi oldu benim için.
Bu kapıdan bizi perişan çevirme.
Ay. Abi gitme. Abi.
Hak etmedik belki ne yağmuru ne karı, ne sevgiyi ne şunu ne bunu.
Abi. Gitme abi.
Ama sana geldik. Sen, senin peygamberinin Ayşe annemizin öğrettiği dua ile sana yalvarıyoruz.
Ben bu evde biraz kasılacağım.
Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni.
Kim gelirse gelsin. Evet, araba da var.
Allah'ım sen affedicisin. Affı seversin, bizi affeyle ya Rabbi. Bizi affeyle ya Rabbi. Bizi affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi ırkımız, dilimiz ne olursa olsun kardeşiz, bizleri birleştir ya Rabbi. Bizleri birleştir ya Rabbi. Aramıza şer tohumları ekmek isteyenlere müsaade etme ya Rabbi. Ümmeti İslam'ın son kalesidir burası.
Buna düşerse ümmeti İslam düşer. Bunun farkında olarak ellerimizi açıyoruz ya Rabbi. Koru ya Rabbi. Bedir'de Muhammed'in ve Aleyhisselatü Vesselam'ın yalvardığı gibi yalvarıyoruz. Hani Bedir'de demişti ya, gecesinde Bedir'in, ya Rabbi bu ordu yenilirse, bu ordu mağlup olursa seni tevhid edeceğiz, seni anacağız, seni hatırlayacağız, seni anlatacak kimse kalmayacak diyen Muhammed'in Emin'in sırtındaki hırka düşmüştü ya, o duanın şiddetinden dolayı sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık gelmiş ve o hırkayı peygamberin sırtına yeniden geçirerek mahzun olma ey Allah Nebisi, üzülme Allah Nebisi, Allah bu, bu milleti helak etmeyecek dediği gibi biliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben vallahi çok eğleniyorum. Bizim adam da sıkıyor nedense. Oğlum sıkma yeter, mermim bitecek. Hmm. La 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 çarp. Bir şey çarptıydım vallahi, bir sürü canım gidiyordu. Aa. Bize ne ya? Allah sıkma, sıkma, sıkma.
Allah bu ümmeti helak etmeyecek. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i kaldır düştüğü yerden.
Aa, evet. Adam.
Toparla ya Rabbi. Kereminle toparla, rahmetinle toparla. Yürek ezikleri terk eyle ya Rabbi.
Amin.
Oh my god.
Kısa bir ömür içerisinde ne bu düşmanlık, ne bu kin, ne bu nefret, ne bu düşmanlık, ne bu
Oha, savaş filmi gibi oldu.
Beren git hadi eve, evde oyna da.
bir birbirimize karşı her bir
Ama bir bitireyim, bekle.
Ama Kur'an dinleyeceğim ya.
kibirle bakmak, e, sanki bir düşman görmüşçesine kötü bir şekilde bakmak, kötü bir nazarla bakmak, yumuşak bakışlıdır.
Kur'an dinleyemeyeyim senin yüzünden. Gel kız, kız bak oyna.
Kısamıyorum ki.
Niye?
Gülümse insana, kibirden vazgeç, enaniyetten vazgeç ve üzülme, şayet tövbe ediyorsan, üzülme, mahzun olma.
Kısılmıyor. Hı.
Üzülme, kurtaran Allah'tır.
Sen hiçbiri habersiz.
Yıkıldın mı kaldıracak Allah'tır. Sorunun var, seni çözecek Allah'tır. Hastalığın var, şifa ondadır, o dinlerse şayet.
Bir saniye şundan bir şey almalardı.
Üzülme, mahzun olma.
Aman.
Yıkıldığın anda seni kaldıracak bir Allah'ın var. Sana yarın kabir aleminde sorulduğunda, men Rabbuk diye sorulduğunda Rabbim Allah'tır diyeceksin inşallah. Peygamberin kimdir diye sorulduğunda Muhammed'dir demeyi Allah'ım her birimize nasip eyle ya Rabbi.
İki dakika şuna bineyim.
Kapına gelmişiz ya Rabbi. Bu gece işte şu Recep ayının başlangıcında ki bu ayda Peygamberimiz o kadar çok oruç tutardı ki sahabe diyor ki sanki tutmayacak, bırakmayacak zannederdik. O kadar çok tutardı. Bazen o kadar çok yerdi ki sanki hiç tutmayacak zannederdik. Nahifti peygamber, nazindi peygamber, nazenindi peygamber. Ümmete farz kılınır diye endişe ediyordu. Ürperiyordu o canım kalbi. Kurbanın olduğu Muhammed, adın güzel Muhammed, siman güzel Muhammed, getirdin ilkeler güzel Muhammed, insanlığa onur kazandırdın, şeref kazandırdın, rahmet kazandırdın, dokundun gönüllere, dokunduğun gönüller burada işte aradan bin dört yüz sene sonra şurada, şu anda, şu saniyede, şu dakikada, şu ekranda seksen doksan milyonluk ümmeti Müslümanlara, kardeşlerimize işte buradan sesleniyoruz.
Vallahi çok eğlenceli.
Allah'tan ümit kesmeyin sakın.
Şuradan ben de.
Ümitsizliğe sakın yığılmayın. Bilin ki Allah sizi bizi hepimizi affedecektir. Ne mutlu size Müslümansınız.
Amin.
Müjdeliyorum sizi, Müslümansınız. Tıpkı Hazreti Peygamber'e, Peygamber ile Hazreti Sahabe'den bir büyük zatın ifade ettiği gibi Hazreti Muaz bin Cebel'in de geçen o Duamıza onunla amin diyelim inşallah. Muaz bin Cebel'e Resulullah dedi ki Muaz, lebbeyke ya Resulallah, buyur Allah'ın Nebisi. Durdu, bir şey demedi. Sonra bir daha Muaz dedi. Muaz buyur Allah'ın Resulü dedi. Bir daha Muaz dedi. Allah'ın Resulü buyur deyince şöyle buyurdu.
Ne? Basma.
Muaz, kim kim gönülden Allah bir, Muhammed onun Resulüdür derse cehennem ona haram olacaktır. Muaz bin Cebel dedi ki ilan edeyim ya Resulallah. Dedi ki acele etme Muaz, gevşerler dedi. Muaz ölüm yatağındayken Resulullah'ın bu müjdesini bizlere aktardı ve şöyle dedi. Allah'ın peygamberi ben vefat etmeden önce bana bunu söylemişti. Kim gönülden Allah bir, Muhammed onun son nebisidir derse, kim gönülden Kur'an Allah'ın kelamıdır derse, ona cehennemi ebedi olmaktan Allah azat edecektir. Şimdi ben ölmeden son yatağımda Hazreti Peygamber'in bana fısıldadığı bu hatırasını, bu sırrını ifşa ettim ve söylüyorum diyecekti Hazreti Muaz bin Cebel. Muaz'ın dediğine güveniyoruz. Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi affeyle. Bizi, bizi kabul eyle. Eksiğimizi tam kabul ettik, eyle Ya Rabbi. Düştüğümüz yerden bizi kaldır, kaldır, kaldır Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Efendim, Mübarek Regaib Kandili'ne böyle başladık, duayla başladık. Biraz sonra hatimlerin duasını programın sonuna doğru inşallah ilete, iletmeye gayret edeceğim. Efendim sevgili Abdurrahman Özür kardeşim misafirimiz. Sevgili Abdurrahman hoş geldin.
Hocam, bütün İslam aleminin Regaib Kandili mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah hocam.
İnşallah hep beraber Cenab-ı Allah hepimizin günahlarını affeylesin, bizleri mağfiret eylesin.
Evet, öldük.
Efendim bu gece neler yapmamız gerekir? Bu gece hakkında herhangi bir uygulama var mı? Bunların hepsini konuşacağız. Ee, sizinle beraber gönüllere dokunacağız hep beraber. Bugün ayrım ayrım yok.
Evet, şimdi izliyoruz.
Hepimiz kardeşiz, beraberiz. Hepimiz bir Allah'a iman, iman ediyoruz. Aynı Allah'a iman ediyoruz. Düşeni kaldırıyoruz. Yetim malına bakmıyoruz. Garibanı, efendim düşmüşü kaldırıyoruz. Haram paradan vazgeçiyoruz, uzak duruyoruz. Kul hakkından uzak duruyoruz. Gönüller yeter ki Allah'ı bilsin istiyoruz. Derdimiz mümin, Allah'a Allah'a bağlı olan insanlar kendi toparlasın, olmayanlar da bağlansın istiyoruz. Ve istiyoruz herkes bizden önce cennete girsin. Sıra bize gelirse biz de arkadan gireriz hep beraber sevgili dostlar. Efendim Hazreti Peygamber e, şöyle ifade edeyim. Bu gece Berat Gecesi, Regaib Kandili daha çok gece, demin haberlerde de Cem Öğrenci'yle konuşurken orada da ifade etti.
Heh. Bu arada abone olun ya.
Geceler, mübarek geceler, dört beş gece hepsi gece diye ifade ediyor. Beraat gecesi, Regaib Kandili, Regaib gecesi, Miraç gecesi, Mevlid Kandili diyoruz.
Uf. Aa, orada biri var.
Kadir gecesi, Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr, bin aydan hayırlı bir ibadet, bin sayılıyor Leyle-i Kadir gecesinde.
Hi.
Hep gece diyoruz. Niye hep gece? Çünkü önce gece geliyor, sonra gündüz geliyor.
Aa.
Yani oruç tutacaklar, bugün tutamadılar belki yarın.
Ben Kadir abi izleyeceğim galiba.
Yarın tutarlar, tek var. Ama alışkanlık haline gelmediği için sakıncası yok.
Ezecek onu ezecek.
Yarın oruç tutsunlar. Ama hepsi gece.
E gitsene, iyi misin ya?
Niçin gece? Fetehecced bihi nafileten lek.
Git adamın yanına.
Asa en yeb'asuke rabbuke makamen mahmuda. Teheccüd namazı bile gece.
Öldüreceğim.
Duha namazına efendim işrakta çağırırken teheccüde de çağırıyor.
Alo, kandilin mübarek olsun. Neredesin kız?
Evvabine çağırıyor.
Akşamleyin geleyim bir görün ışığın yani sabahleyin kayboluyor, bir akşam yoksun.
Dikkat edin. Yani gece yapılan ibadetler.
Ne oldu?
Çünkü gece sessiz, sakin, kalpler Allah'ı anıyor.
Hayırdır?
Secde başında tövbe ediyorsun
Git adamın yanına git.
Ha, iyi geçmiş olsun.
günahlarına. Tövbekar oluyorsun
Ah,
Nerede geçmiş?
günahlarından, hatalarından.
öldü.
Daha yeter diyorsun ya.
Öldü.
Yeter benim ömrüm günahla geçti.
Ha,
Yeter. Yaşım elli oldu, kırk oldu, altmış oldu, otuz
evet.
Benden çek.
oldu. Ne kadar yaşayacaksın?
Dedim ama burada bir şey var dedim.
Daha yaşayacaksın.
Burada bir akşam oluyor, ışık yanıyor, geç yanıyor ışığın bakayım.
Bugün ebedi değil. Babana kalmadı, nenene kalmadı, dedene kalmadı.
Sabahleyin kayboluyor diye balkona bir sallarım.
Her insan bir gün diyorsun, kardeşler. Ölelim ya.
Ha,
Toz olduk, duman olduk.
araştırmada mı oldun?
Gittik ve gittik ve gittiler.
Ha, geçmiş
Birbirine
Aa.
olsun, Allah iyilik versin.
orada. İşte onların huzuruna giderken temiz gitmek lazım.
Kandilinde mübarek olsun. Hepinizin kandilini kutlayayım.
Deden
Bir artı verdi ya. Bir artı.
Allah nice zor şeylere yetişmek nasip etsin.
ey dedem ben geldim desen, deden de hoş geldin, safa geldin evladım gel bakayım. Sen iyi bir insandın, merhamet sahibiydin, haram yemedin, helale, helale bile
İyiyim Allah'a çok şükür ya. Evdeyiz, bir eksikliğimiz yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük de video
yaklaşırken ölçülü yaklaştın işte
Evet, ne
bu kadar.
doksan.
yapalım gelsin.